Saf olma biraz. Öyle. Dünyayı terk etmiş bir şey şey yok. Halbuki kibir tavan yapmış. Sen ben Allah'ın vekiliyim diyorsun ama bunun üzerinde bir şey mi var ya? Bunun üzerinde bir bundan daha büyük kibir mi olur? Resulüne karşı çıkıyorsun, bundan üstüne kibir mi olur? Mütevazi, ruhban dünyayı terk etmiş. E bunlar bu Vatikan dünyanın en zengini, bütün servet onda. Bu krallardan zenginler bunlar. Bizim şey şimdi de böyle ha, o bile öyle fakir adam diyordu ki ya diyor ben üstümde bir ceketim var. Koca dünyanın milyar dolarlara hükmediyor. Benim bir ceketim var. Yiyen de var. Ben diyor bir şey yapacaktım ne diyor. E, ayakkabımı dikecektim diyor. Çuvaldız bulamadım. La yalanı biraz ufak at. Çuvaldızla diken kim kaldı? Eskiden sonra olur yani. Şimdi bu yalan yenir mi ya? O koca ihtişamın içinde hala kendini şey gösterebilir. Diğer tarafta bir mümin, bir müttaki, iki kuruşu olsa bir bakarsın onu, sen nasıl bunu onu onun boğazından getir. Saf olmayın, yalana kanmayın. Şu dünyada alemi İslam'ın üzerine yapılan hareket, hücumlar var ya o devletlerin. Bunların hepsinin arkasında o ahbar ve ruhban, o papazlar var. Çünkü Allah diyor o ahbar ve ruhbanı az önce okuduğum o Tevbe suresinde ayette Rabler tutundular diye anlattıktan sonra yuridune liyutfi nurallahi bi efvahim. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. O ahbar ve ruhban ha.